Oğuzhan sen konuş istersen birader. Ben şey yapmayayım ya.
Yok kanka, ben sadece öyle bir espri olsun diye.
Burada Oğuzhan'la anlaşamayan adam bence kimseyle anlaşamaz zaten.
Bir saniye, ben konuşurken niye ben sen Dilara ile konuşurken şey yapıyor muyum?
Bu adama ne niye yükseliyorsun bu adama?
Ya çek sen de elini kolunu, el kol uzatma bana ya.
Ne diyorsun lan sen?
Sakin. Ezerim seni bak ha.
Ya etsene.
Ezerim seni lan!
Ya temizlik yapılırken atsalar?
Sana ne, belki oraya bırak.
Tartıştın o kadar. Kırıldım dedin, şöyle böyle dedin.
Bana göre belki değer vermek böyle. Sana ne oraya
Ortalığa koymak mı değer vermek? O zaman ortalığa koyma, benim görüyorum ki yorum yapıyorum canım.
Kimsenin şipine veya işte elektriklenme olaylarına karışmam, girmem, üçüncü bir kişi olmam dedim. Söyledim de. Ama benim olan benimdir yani.
Şey yapıyorum bu arada, burası çok sıcak.
Ya da ben şu an heyecanlandım.
Biraz da bizim ateşimizden
Wow.
Yani ben sessiz kaldığım için, Ozan biraz daha ona karşı aktif olduğu için mi onu seçti? İşte gerçekten Ozan'ı beğendiği için mi diye dün kafamda kur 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 yedim bitirdim. Acaba Rümeysa için savaşsam mı düşüncesine daha yatkınım.
Tatyana eve geldiği zaman sen soru sormuşsun. Esmer mi sarışın mı diye.
Evet.
O da esmer deyince sen şey demişsin. Ben yokum o zaman.
Ben neden yokum mu dedim. Ben zaten yokum dedim. Bıraktım orada, anladın mı? Ben zaten yokum.
Aa.
Ben sana öyle bir güven veririm ki benim resmimi çekip de üyelerimle vesaire ya da bir başkasıyla sana gönderseler de ben bunu biliyorum.
Evet.
Şöyle bir durum var. Bir tık tutarsız bir yaklaşımın var gibi geliyor bana. Ben tutmak istediğimi tutarım yani.
Öyle mi?
Şöyle bir şey var. Senin istemeni sağlarım.
Deneyeyim dedim, gözümü kamaştıracak mısın diye takayım dedim.
Sen beni çağırdın, böyle terlemişsin, sıcak bastı galiba.
Heyecanlandım.
Ben seni geriyorum bence.
Dediğim gibi beni etkileyen bir tek sendin. Hani kimsenin yanında gerilmiyorum senden başka. Bunu söylesem yeterli sanırım.
Evet, fazla yeterli.
Senin hiç olmadı mı başka bir merak ettiğin?
Peki soralım, bir kırmızı oda hakkın vardı. Onu kimle kullandın?
Yeliz. İzlemiyor musunuz? Burada değil misiniz arkadaşlar? Sen fazla aşık oldun bence. Birazcık kendini buraya ver.
Dikkat et sana olmayayım kanka. İkinci hatayı yapmayalım.
Yani ne olacak hani?
Sen yorumuna devam et. Oğlum bak ben bunu yiyeceğim şimdi ama kanka bak.
zaten
Bak ben bunu yerim ama kanka.
Gel.
Bak burada bak.